Öncelikle herkese tekrardan merhabalar. Ben Beyaz. Uzun bir aradan sonra ta ki bir iki gün galiba oldu. Yani pek bir fikrim yok. YouTube'a tekrardan bir video atıyorum. YouTube'a video atmamın sebebi şu. Kabul et artık. Ne indireceksen indir. <clears throat> YouTube'a şu an pardon video atamama sebebim şu. Daha doğrusu şunu bir belirteyim. Arkadaşlar ben videolarımı çekiyorum. Videolarımı editliyorum. Videolarımı editlediğim klasörden alıp YouTube'a gönderemiyorum. Editlemiş olduğum program YouTube'un lisanslı bir tane programı. İsmi şu anda aklıma gelmedi. Video programını editledikten sonra YouTube'u dışarı aktarması, hatta şöyle söyleyeyim. Mesela ben şu anda bu videoyu çektikten sonra 4K, 1080p, 720p, 420p'ye kadar düşürebiliyorum kalitesini. Ancak şöyle bir problem var ki tabii ki de hiç kimse kötü bir kaliteli bir video izlemek istemez. Ben de YouTube'da bu videoları editledikten sonra 4K işte 1080p falan video göndermeye çalışıyorum. Gönderemiyorum. 720p göndereyim dedim artık olmazsa dedim. Yok, onu da kabul etmiyor. Peki dedim, ne yapalım? Şöyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde video gönderemediğimi fark ettim. Yani ne yaparsam yapayım artık fark etmiyor. Bunun sebebi de programın hatalı olmasıymış. Daha programın beta sürümünde olmasıymış. Ben bunu nereden bilebilirim? Ben bunu nereden bilebilirim arkadaşlar? Bu yüzden de videolarımı editledim. İşte geri dönüş mail atıyorum. Mailimin onaylamasını bekliyorum. Bize diyorlar ki otomatik cevap geliyor zaten. Maili gönderdiğin gibi sana geri mail geliyor. İşte üzerine çalışıyoruz falan filan. Şeye bakıyorum. Uygulama kendisi kabul ediyor. Bak diyor ki, bak diyor kardeşim diyor, uygulamayı sil diyor, tekrar yükle diyor. Tamam diyorum. Uygulamayı siliyorum. Tekrar yüklüyorum. Bu sefer de ne oluyor? Uygulamayı sildim yükledim ya. Bak hata bende. Editlemiş olduğum videolar silinmiş. Ya diyorum güzel kardeşim. Bak benim şu anda 4 tane videom var, gönderemiyorum. Gerçekten de kötü bir durum bu arada. Canımı sıkıyor mu? Kesinlikle sıkıyor. Gerçekten de hani kötü bir şey. Ya inşallah hiç kimsenin başına gelmez. YouTube'dan veyahut da sosyal medyadan veyahut da Google'dan olsun. Rastgele platformlardan araştırma yapıyorum. İşte atıyorum. Adam diyor ki kardeşim diyor şu uygulamayı diyor kullanın diyor. Bu uygulamayı kullanırsınız diyor. Editte bir sorun olmaz diyor. Şerefsiz gitmiş reklam almış, tamam mı?
Reklam aldığı için de maalesef indiriyorsun tabii. Sen güvendiğini zannediyorsun. İşte bak bu adam bunu demiş falan filan. İşte adamın dediği programı indiriyorsun. Program ücret istiyor. Bir bakıyorsun 100 TL, 20 TL, 30 TL, artık neyse dolar ister, bir şey ister hani. Kısa lafın özeti hani maalesef ki bir hayal kırıklığına uğramıyor değilim. Yapacak bir şey yok. Bugün mesela yani artık o kadar çok fazla yoğun bir programa sahibim ki hiçbir şey yetişemiyorum. Gerçekten de hiçbir şey yetişemiyorum. Yani çok koyan bir şey maalesef bu bana. Bugün mesela sabah kız arkadaşımla ilgilendim. Veyahut da işte annemle ilgilendim. Veyahut da işte babamla ilgilendim falan filan. Ya, tabii işte bu arada babam falan yoktu. Hani neyse şunu söyleyeyim. İnsanlarla ilgilenmekten vakit ayıramıyorum. Ve mesela benim yarın sabah sınavım var. Yarın sabah benim sınavım var arkadaşlar. Ve hani ona mı ders çalışayım, yemek mi yiyeyim, spora mı gideyim, mülakata mı hazırlayayım, arkadaşlarıma vakit ayırayım, aileme vakit ayırayım, kedime mi vakit ayırayım. Bir de sen burada video editliyorsun ya, editlemiş olduğun videolar silinince tamam oluyorsun işte. Hani tamamen bir emek hırsızlığına artık kalıyorsun. Tamamen burada bir emek hırsızlığına artık kalıyorsun ve emeğimin hiçbir şekilde işe yaramadığını artık tam görüyorum bu arada. İşe yaradığını görebiliyorum. Ama koyuyor mu? Kesinlikle koyuyor. Ya moralim öyle bozuk ki. Yani bir kere video editlemek kolay bir şey değil. Gerçekten 1-2 saat oturuyorsun böyle. Ve benim mesela Kingdom Come diye bir tane oyunum var. O oyunda yaklaşık 1 saat 40 dakika bir video çekmişim. İkinci bölümü olarak. Gönderemiyorum. Niye? Program kabul etmiyor. YouTube kabul etmiyor. Ya benim sorunum mu kardeşim? Hani ben mi yazdım datayı? Ben mi yazdım programı? Yani bana mı dediniz siz bunu şey yaparken? Ya kardeşim bak tanka ADC çıkmışsın. Öldüreceksen öldür gel. Öldüreceksen öldür gel. Al. Öldüreceksen öldür ya. Tanka ADC çıkmışsın ya. Bekle lan. Draven'ı çekiyorum. Ya gerçekten de hani şu an bu Cait'in beni öldürmesi şu anda bu arada son üzen bir şey bile değil. Yani üzebilecek kabiliyeti bir şey bile değil. Mesela derslerimi iyi bir şekilde çalışamıyorum. Çünkü niye zaman ayıramıyorum? İşte YouTube'da mı ilgiliyim, ona mı şey yapayım, buna mı şey yapayım? Sonra işte kendi hayatıma vakit ayıramıyorum. Kendi arkadaşlarıma vakit ayıramıyorum. Ya video editliyorum. Böyle bir 4 saat ya da 2 saat işte ben sadece bu değil. Mesela o 1 saat 40 dakikalık video editliyorsun ya. Bu 1 saat 40 dakikalık video editlerken senin zaten kafadan ciddi ciddi bir 2 saatin gidiyor. 2 saatin gitti mi? Hemen hemen başka video editliyorum. Çünkü niye, ben ağır ağır da video çeken bir insanım. Kate!
Kate. Allah seni sevdiklerine kavuştursun. Az önce ben tank oynarken üzerime üzerime gidip EQE atıyordun değil mi? <clears throat> Bekle Kate. Ben şu videoları çekerken en rahatsız olduğum şeylerden bir tanesi de, bu arada bu videoyu editleyip de gönderemeyeceğim. Bu arada bu video tamamen çıplak. Hani çektiğim gibi göndereceğim. 790. Ha, tamam. Her neyse. Şöyle bir şey var. Bu videoda parmak seslenen bu sesinden çok rahatsız olurum ben. Ama şimdi ay ay vurma bana vurma. Bana vurma gel. Gel. Bana vurma. Ah be. Sen kendin kaşındın. Oğlum ya. Göstereyim mi? Anlayan anladı burada. %98'lik hasarı kimin vurduğunu, %2'lik hasarın kimin vurduğunu. Adamın şu alanında daha fazla yakın olduğum için benim minyonlarım daha geç geldi maalesef. Eskiden bir de bunlar minyonlar çalının içerisine girmezdi. Şimdi tuhaftır ki ormana kadar çekebiliyorum. Ben anlamadım. Bu oyun Wild Rift League of Legends mı? Yoksa şey mi? İsmi neydi ya? Bu bir tane de var ya. İsmi neydi ya? Bang Bang mi öyle bir şey var ya. O. Millet sahtesini yapmaktan. Şimdi bir E atacak. Aa tüh. Hah. Tüh lan. Tüh lan. Bunun E'sini yedik ya. İyi de vuruyor şimdi. Seninle uzun bir maç yapacağız kanka. Haberin olsun. Uzun bir maç yapacağız. Aa bunun şeysi gelmiş. Hı hı. İyi ki bunun daha ultisi yok. Yalan yok, adam iyi oynuyor. İnşallah bir kere de Arcase. Arcase umarım bir kere daha karşıma çıkarsın. Şimdi bu videoyu mesela çıplak bir şekilde göndermemin sebebi şu ki şimdi mesela hiç sağda solda abone ol işte butonu çıkmayacak veyahut da ismi neydi, herhangi başka bir şey çıkmayacak. Çıkmamasının sebebi de zaten dediğim gibi tamamen video editsiz bir şekilde göndermemin şeyi yani. Ha, dur şunu da kısayım. Editsiz bir şekilde gönderem editli bir şekilde gönderemiyorum daha doğrusu. Editli bir şekilde göndermedim sebebi de artık YouTube'un kendi programı kabul etmiyor ve kendi programı kabul etmediği için de ben sorun yaşıyorum. YouTube'a video gönder. Bir de YouTube'da istikrarlı olmanız lazım. Gerçekten de hani video göndereceğim derseniz eğer istikrar önemlidir gerçekten de. Ah.
Morop diye biri geldi. Bu da Caitlyn oynuyor. Daha deminki adam değil değil mi bu ya? Herhalde değildir. Daha deminki adam değildir ya herhalde. Ama olabilirdi, bilmiyorum. Bugün bir tane arkadaşım ismi Cat'le başlıyor. Geri kalanını okuyamadım. Bana yorum yazmış. Hemen yorumuna geri dönüş yaptım bir 8 saat sonra. Maalesef öyle bir boş zamanım yok. İşte eskiden ben de bu oyunu oynuyordum. Senin gibi ben de videolarımı çekip YouTube'a atmayı düşünüyorum. Aa dedim, ne kadar güzel. Ama de yazmış, <laughs> oraya yazmış ki ben de senin gibi kanser oluyorum yazmış. Kanka bunun çıkarı kaçarı yok ya. Ya bunun kaçarı yok. Maalesef ki kaçarı yok. Sen daha deminki adam değilsin ama ya. Tüh. Ya şimdi sen daha deminki adam olmayınca o hırs olmayacak ki. Ah be. Yani şu anda şu oyunu kaybedeyim, iyi bir şekilde video çıkartayım. İşte böyle yeniyorum, şöyle yeniyorum, işte Unlost'um ben, işte olmayan madalyalarım var falan filan. Öyle bir kafalara girmiyorum farkındaysanız. <clears throat> Tamamen artık sayfa boş kalmasın. Tamamen artık şey böyle hani çırpınıyorum, artık deniyorum, artık YouTube anla beni. Lütfen programını ve kendini geliştir. Onun şeyindeyim yani. İnşallah şey yapabilirim. Şimdi başka video editleme programları buldum. Dediğim gibi paso reklam. Paso hiç şey yok. Adam oraya senin videonun altına senin ismini, kendi ismini koyuyor. Ve sanki şey böyle senin sponsorunmuş gibi, tamam mı? Ve bunu o kadar çok yüzsüz bir şekilde yapıyor ki sen zaten uygulamaya girdiğinde sözleşmeyi kabul ediyorsun ya işte. Mesela nasıl anlatayım? E, direkt bak sen bunu kabul ettin. Sen dünyanın en iyi videosunu çek. Hiç sorun değil. Ama ben senin videonun altına ya da içine bir yere kendi amblemimi yerleştiririm diyor. Öyle bir emek hırsızlığı da var maalesef. Sizin emeğinizi çalıyorlar. Sanki sponsormuş gibi. Yani çok büyük konuşmayayım ama bir gün gerçekten de YouTube'da çok ciddi bir mecralara ulaşacak olursam eğer e, bana ulaşırlarsa direkt reddedeceğim. Direkt. Çünkü bu çok büyük bir emek hırsızlığıdır. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Siz video çekiyorsunuz ya, siz video çektikten sonra hızlı bir şekilde oraya bir yere videonun sonuna, videonun kendisine işte kendi isimlerini yerleştiriyorlar. Kendi isimlerini yerleştirdikten sonra da hiçbir şey söyleme. Bak kardeşim ben senin videonu çalıyorum falan filan demiyorlar. Yazıklar olsun diyorum içimden. Bir de sen o sırada bunu öğrenemiyorsun tabii ki de. Videonu editliyorsun. Bu ne lan?
Sen kendi videonu editliyorsun ya. Editledikten sonra ne oluyor? Sonlarda söylüyor. Bak diyor, benim logomu yerleştir. Ya da bak logo yerleştirmek istemiyorsa para ver. Bu paraları da işte aldıktan sonra biz sana böyle bir hizmet veririz tarzı bir konuşma yapıyorlar. Çok kötü bir şey. Ben mesela şu anda bu video çektim ya, rahatlıkla hiç editleyemeyeceğim için, zaten editlesem hiçbir şey fark etmeyecek. Direkt şeye gönderecek. Şeye gönderebileceğim. YouTube'a gönderebileceğim. Hele ki şu günler bir geçsin. Ben bu işin arkasını bırakmayacağım. Daha da iyi videolar çekeceğim. Uğraşacağım da uğraşacağım. Gerçekten de bu telefondan video çekmeyi, mobil oyunların verilmesi gereken değeri hak etmediğini biliyorum ve ben bu düzensizliğin altında elimden gelen her şeyi yapacağım. Sadece bana birazcık daha zaman lazım. 2 günde bir, bir günde bir, 3 günde bir, gerekse 4 günde bir ya da ayda bir tane video atayım. Ben gene de bu işin peşini bırakmayacağım. Ve tekrardan istediğim istikrarda, istediğim doğrultularda hedeflerimi devam ettireceğim. Sadece size şunu söyleyeyim, şunu itiraf edeyim. Bugün dediğim gibi bir tane arkadaşım, tanımadığım birisi daha doğrusu, arkadaşım birisi yorum atmış. Geri dönüş yaptım. <laughs> 7-8 saat sonra maalesef ki. Bu zaman içerisinde yorum atıp beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Umarım derdimi anlatabildiğimi düşünüyorumdur. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu şu anda sonlandırıyorum. Biraz istirahat edeceğim. Yemek yiyeceğim, sonra duş, sonra ders. Yarın sabah da mahkemeye gideceğim. Birisini uzaklaştırma davası açacağım. Sonra yarın öğleden sonra büyük ihtimalle bir kursa gidip kursa gittikten sonra daha doğrusu direkt sınava da girebilirim. Ya da kursta birkaç saat ders işledikten sonra sınava girebilirim. Artık hocanın o inisiyatifine kalmış bir şey. İnşallah adliyeden çıkabilirim yani. Şu anda tek temel amacım o. Bilmiyorum. Gerçekten de bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğenip abone olursanız, destek atarsınız. Özellikle şu aşamalarda, böyle zorluklar yaşadığım zamanlarda bir yorum, bir beğeni gerçekten mutlu ediyor beni. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.